Özellikle yaz döneminde e, deniz suyu, havuzdaki klor, güneş ışığının kendisi e, saçlarda yıpratıcı bir etki oluşturmakta. E, saçların rengi açılabiliyor, e, uçlarında kırıklar oluşabiliyor. E, eğer o dönemde uygun bakımlar yapılmazsa daha sonra e, saç dökülmelerinde artış bile gözlemlenebiliyor. E, bu durumda özellikle yaz sonrasında e, saçların e, kuruluğunu almak için uygulanan maskeler e, çok e, fayda göstermekte. E, özellikle keratin içerikli, e, saçları besleyen, e, uçlarına yapılan bakımlarla e, saçların yine eski e, parlak ve canlı hale döndürülmesi mümkün. E, nasıl ciltte bronzluk sonrası kuruluklar oluşuyorsa saç da aynı şekilde etkileniyor. E, ve bu nedenle özellikle yaz sonrası iyi bir saç bakımıyla e, bunun geri döndürülmesi mümkün. Eğer saçlarda kayıp, yıpranma ileri boyutlardaysa yine saçları besleyen mezoterapiler, yine P R P yöntemleriyle saç kalitesinin arttırılması ve saçların kuvvetlendirilmesi mümkün oluyor.
Peki, e, kozmetik ürünler var. Özellikle plajda, deniz sonrası ya da güneş sonrası kullanabileceğiniz, saçınıza sıkıp akıtmanız gerekmeyen, e, nemlendirici ürünler. Bunları öneriyor musunuz?
Bunları öneriyoruz. Özellikle ultraviyole filtreli olanlar, e, saç spreyi şeklinde, e, saçları, e, güneşin olumsuz etkilerinden de koruyor. Nasıl cildimizi, yüzümüzü, e, güneş koruyucularıyla, e, koruyorsak saçlarımızı da aslında ihmal etmememiz gerekiyor. E, özellikle duşlardan, e, havuzdan, e, deniz, e, suyuna maruziyetten sonra akşamları yapılan, e, bakımlarla, e, özellikle bitkisel yağlarla yapılan bakımlarla, e, bu, e, saçta oluşan tahrip edici etkinin geri döndürülmesi mümkün. E, aynı zamanda, e, çok, e, yaz döneminde çok, e, sıcak, e, fön makinalarıyla, e, saçların kurutulması, e, çok sert fırçalarla saçların, e, fırçalanması da yıpratıcı etkiyi arttırıyor. E, ama, e, güneşe maruziyet sırasında kullanılan özellikle ultraviyole filtreli spreylerin, e, saç kalitesini arttırdığını, e, arttırdığı için kullanımını biz de destekliyoruz.
Peki, e, yağ olarak hangi yağları önerirsiniz?
Özellikle jojoba yağı, e, daha sıklıkla kullanılıyor saçlı deride. E, yine karışım yağlardan fayda görebiliyor hastalarımız. E, evde hazırlanabilenleri de var. Hazır, e, piyasada mevcut olanları da var. E, bir kısmı, e, saçta bırakılıyor, e, bir kısmı durulanıyor. E, ihtiyacına göre, e, içlerinden bir seçim yapmak mümkün oluyor.